Buğra, ne haber?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Yaramaz bir şey yok. Beni aramışsın.
Teşekkürler. Benim istediğim tane yapmaya başlamışsınız. Size çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Yani söz verdik, yapıyoruz senin işini de.
Evet.
Okullar açılınca bol bol oynarsın artık sen de basket sahasında.
İnşallah.
İnşallah. Evde ne yapıyorsun bakayım? Yaramazlık yapmıyorsun değil mi?
Çizgi film izliyorum. Telefonlarla az takılıyorum yani çok az.
Ha, telefona az takılıyorsun. Aferin sana. Peki üzmüyorsun değil mi anneni?
Evet.
Adamsın. Derslerine çalışıyor musun peki?
Çalışıyorum.
İnternet üzerinden seyrediyor musun dersleri?
Ediyorum.
Aferin sana ya. Helal olsun. Tamam. Bu arada hem derslerine çalış hem güzelce ne evde dinlen. Tamam mı? Anneni de üzme. Sonra bu hastalık bitince basket sahasında bol bol oynarsın.
Tamam. Süleyman Paşa evde kalsın, sağlık kalsın, mutlu kalsın.
Adamsın adam. Öpüyorum seni.
Allah'a emanet olun.
Sen de Allah'a emanet ol. Selam söyle annene babana.
Aleykümselam.
Hadi yavrum, Allah'a emanet, öptüm. Ya büyümüş de küçülmüş sanki ya.